Baby, baby, baby. I like baby, baby, baby. Biliyor musun?
Bilmez miyim oğlum? O şey mi lan? N- Ne izliyorsun?
Çok güzel lan şarkı. Baby, baby, baby. Ne? Ne kanka?
Justin ödül alma şeyini mi izliyorsun lan videosunu?
Yo.
Oğlum ne izliyorsun öyleyse?
Bir şey izlemiyorum ki ben.
O ses nereden geliyor oğlum?
Tövbe estağfurullah. Kafamda deli sorunlar. Yanlış anlama ortak. Sadece küçük bir bir şeydi.
Oğlum Justin'in ödül töreni işte şeyi, ödül şeyi.
Bakayım ekran paylaş.
Kanka sende çalıyor galiba. Sende değil mi lan? E benim nikah bende çalıyormuş amına koyayım.
Yo.
<laughs> Ben de diyorum nereden geliyor?
<laughs>
<laughs> Korktum ama <laughs> sayfa açık kalmış.
Adam da biliyor Justin'le dürtüyor öyle.
<laughs>
<laughs> Diyor Justin yok.
Ben
<laughs> Oğlum tam troll adam ya.
<laughs> O lan. Ulan ben de diyorum.
Ben diyorum sekmelere bakıyorum. O internet açık.
<laughs> Ulan ya. Enteresan şeyler de beni buluyor. Oğlum oyun yine dondu ya. A F K kaldım ya ondan öyle oluyor. Bir de ekran paylaşıyorum.
Kapat istersen.
Bok yedik. Aa dur. Donmamış amına <laughs> ben oynamıyormuşum.
Allah.
<laughs>
Salak ya. Allah.